Hepinize merhaba arkadaşlar. Kayıtta sanmışım. Kayıtta değilim, kusura bakmayın. Arkadaşlar PK demiş, kill aldım. Kendime kayıtta zannediyordum. Kayıtta değilmişim arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Quadra kill.
Evet arkadaşlar, bir kill almış durumdayız. Kusura bakmayın arkadaşlar arama geldiği için. Hemen buradan alıp geçelim. Şöyle bekleyin arkadaşlar. Şuradan MP40'ı da alayım. Aldım arkadaşlar. Hadi hemen geçelim. Arkadaşlar Pochinki'ye baskı yapıyorum. Adam varsa vurarız diye. Gidiyoruz şu anda Pochinki'ye. Evet, bir bakalım. Evet arkadaşlar, önümde adam var. Arkadaşlar alamadım bunu. Kusura bakmayın.
Dominating.
Aldım arkadaşlar bu adamı da. Bu adamı da piyasadan kaldırmış olduk. Ben bir 4x alayım arkadaşlar şurada dükkandan. Bu arada arkadaşlar adamlar da ölüyor. Şimdi gidip rush yapacağım. Sıkılmayın diye. Hemen buzumu alayım arkadaşlar, rush yapayım.
Şurada koydum. Evet arkadaşlar, aldık. Arkadaşlar bu niye burada bekliyordu ya? Hani yeni gelmiş birisi de olamaz. Aa pardon arkadaşlar, 4x almayı unutmuşum. Kusura bakmayın. Hemen 4x alayım. Bir de düşman şeyi alayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sonunda adam bulduk. Arkamızda adam varmış. En iyisi ben alana alayım arkadaşlar, gelir zaten. Hemen şöyle alanımıza geçelim. Adam değilmiş arkadaşlar o. Bir soru basalım. Evet arkadaşlar, alana gidiyoruz gördüğünüz gibi derken adam çıktı arkadaşlar. Çok güzel.
Rampage.
Bunu da almış olduk arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar hemen uçalım da alanda kalmayalım değil mi? Hayır be. Arkadaşlar yanlışlıkla alana düştüm. Bir buz atalım da canımız olsun. Şurada arkadaşlar adam var dropta. Yükseltilebilir drop'u yükseltiyor. Hemen oraya bir baskın yapalım derken arkadaşlar tam benim üstümde de adam varmış. O zaman benim üstümdekini alalım önce. Arkadaşlar gitsin, vuracağım ben onu şimdi.
Hayır be. Kusura bakmayın arkadaşlar, çok fazla yerden saldırdılar. 3 kişi aynı yerden saldırdı. Ben de karşılık veremedim. Evet, kaç artı aldık? 45 artı aldık arkadaşlar. Videomuz da burada bitmiştir. Bay bay.